Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar. Merhabalar efendim. Saatlerimiz 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Hayri Şen, Düzce'de ilk defa uygulanacak olan beton yol çalışmasının Asar Köyü'nde başladığını müjdeledi. Bugün Düzce Valisi Cevdet Atay da yapılan çalışmaları yerinde inceledi ve Şen'den çalışmalarla ilgili bilgi aldı.
Öyle mi?
İl Özel İdaresi tarafından Düzce'de ilk defa uygulanacak olan beton yol çalışmaları başladı. Merkeze bağlı Asarköy'ünde başlayan çalışmaları yerinde inceleyen Düzce Valisi Cevdet Atay, İl Özel İdare Genel Sekreteri Hayri Şen'den çalışmalarla ilgili bilgiler aldı. 2021 yılı içerisinde 4 milyonluk TL'lik bir yatırımla Düzce'de ilk defa uygulanan beton yol çalışmaları kapsamında toplamda 15.80 kilometre yolun beton kaplama yapılması hedeflendi ve merkez ilçede yer alan Asar Köyü'nde bulunan 1,5 kilometrelik yolda çalışmalara başlandı. Düzce Valisi Cevdet Atay, silindirle sıkılaştırılmış beton yolların ilk uygulaması olan Merkez Asar Köyü'nde 1500 metrelik yolda yapılan çalışmaları bugün yerinde inceleyerek Genel Sekreter Hayri Şen'den bilgi aldı. Vali Atay, Düzce'de ilk defa uygulanan beton yol çalışmasının ilimize hayırlı olmasını diledi. Sevgili izleyenler, ülke genelinde olduğu gibi Düzce'de de vaka sayıları düşmeye devam ediyor. 17 günlük kapanmanın etkileri vaka sayılarında düşüş olarak yansımaya devam ederken Düzce'de vaka sayıları 118'e kadar indi. Ancak yetkililer yaptıkları açıklamalarda vatandaşların rehavete kapılmamalarını istediler. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'nin 15-21 Mayıs arasındaki illere göre her 100 bin kişide görülen vaka artış tablosunu paylaştı. Yeni haritaya göre Düzce'de 8-14 Mayıs arası 127,88 olan vaka sayısı 15-21 Mayıs arasında 118,02'ye düştü. Geçtiğimiz aylarda vaka sayılarında 500'leri gören Düzce'de 17 günlük kapanmanın etkisiyle de bu sayılar 118'e kadar indi. Havaların ısınmasıyla birlikte açık alanların kullanımının virüs bulaşını azalttığına da dikkat çeken yetkililer, açık alanlar en masum yerler, maskeli olmamız halinde bulaş söz konusu değil diyerek düşen vaka sayıları karşısında vatandaşların rehavete kapılmamalarını istediler.
Evet, yaşanan salgın sonrası 2 yıldır kısıtlı yaşamak zorunda kalan Düzceliler 1 Haziran itibariyle normalleşme süreciyle birlikte tüm hayallerini umut ediyoruz ki gerçekleştirebilecekler. Bugün arkadaşlarımız da Düzce sokaklarında vatandaşlara mikrofon uzattı ve sordu. Kademeli normalleşmede ilk ne yapmak istersiniz? Ve bakın nasıl cevaplar aldık.
Ülke genelinde 1 Haziran'dan itibaren normalleşme planlanıyor. Bu normalleşme ile birlikte senin en çok özlediğin, en çok yapmayı istediğin şey ne? Yani 1 Haziran'da ilk ne yapacaksın?
Artık evden çıkalım ya. Bir futbol oynayalım. Futbol başlamadı. Açız artık. Futbola açız yani. Başka bir şey değil.
Futbolcu musun?
Evet, futbolcuyum.
De yine sahalara çıkmak. Ben de voleybol oynuyorum. Şu an her yer kapalı olduğu için bayağıdır da antrenman yapmadım. Şimdi koşmaya başladım sabahları kardiyo olsun diye. Biraz Haziran'da da inşallah başlayacağız.
1 Haziran'da ilk yapmak istediğin şey ne? Senin normalleşmen ne olacak?
Abi benim Allah tek istediğim şey şu an yasakların kalkıp kendi düzenli bir şekilde bir tatil gerekiyor bence bütün insanlık adına. Öyle düşünüyorum. Bu yasaklar artık bir insanların artık psikolojik sıkıntısı falan sıkıntı herkesin, yani insanların kendi üstünden bir psikolojik sıkıntı atması için güzel bir tatile ihtiyaç düşünüyorum.
En çok ne yapmayı özledin?
Spora gitmek.
Spor salonları açılsın diyorsun.
Evet, açılsın.
En çok yapmak istediğin şey ne?
Havuza gitmek.
Sen yüzmeyi özledin galiba.
Aynen öyle.
1 Haziran'da ilk yapmayı düşündüğünüz şey ne?
Yani ev dışında bir yerde bulunmak. Artık o kadar sıkıldım ki.
Evet.
Ev dışında bir yer olursa ne fark etmez. İnan hiç fark etmez. Ev dışında bir yer olsun.
Sizin yasaklar süresince yapmayı en çok özlediğiniz şey nedir? Yani 1 Haziran itibariyle en çok ne yapmak istiyorsunuz?
Ben arkadaşlarımla toplu bir şekilde artık oturmayı, eğlenmeyi özledim.
Siz?
Ben kafelerde oturmayı ya da sinemaya falan gitmeyi.
Gezmeyi özledim.
Rahat rahat gezmeyi diyorsunuz.
Tabii tabii.
Evet, umarız herkesin dileği 1 Haziran'dan sonra sağlıklı bir şekilde yerine gelir, kabul olur diyelim ve devam edelim. Akçakoca'dan üzücü bir haber var sırada. Akçakoca Kirazlı Köyü'nde bu sabah yaşanan talihsiz kazada 57 yaşındaki İbrahim Kahraman vücudunun bir bölümünü çapa makinesine kaptırdı. Kahraman olay yerinde hayatını kaybetti. Alınan bilgiye göre Kirazlı Köyü Merkez Mahalle mevkiindeki bahçesinde çapa yapan 57 yaşındaki İbrahim Kahraman vücudunun bir bölümü bıçaklarına sıkışan tarım aracının altında kaldı. Durumu fark eden çevredeki vatandaşlar hemen sağlık ekiplerine haber verdi. Bölgeye gelen sağlık personeli yaptığı incelemede kazada 57 yaşındaki Kahraman'ın olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. İbrahim Kahraman'ın cesedi yapılan incelemenin ardından Akçakoca Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Jandarma olayla ilgili soruşturma başlattı.
Sürücü korkudan aracına binemedi diyelim ve devam edelim. Sevgili izleyenler, merkeze bağlı Şıralık Mahallesi'nde Turgut Taşkaya'ya ait otomobilin motor bölümüne yılan girdi. Çevredeki vatandaşların otomobilin motoruna giren yılanı fark etmesi üzerine olay yerine itfaiye ekipleri çağrıldı. Ekiplerin uzun uğraşı sonucu yılan bir türlü bulunduğu yerden çıkartılamadı.
Usta. Gidelim bilmiyorum yani.
Şıralık Mahallesi'nde Turgut Taşkaya'ya ait otomobilin motor bölümüne yılan girdi. Çevredeki vatandaşların otomobilin motoruna giren yılanı fark etmesi üzerine olay yerine itfaiye ekipleri çağrıldı. Uzun uğraşlar sonucunda yılanı gizlendiği yerden çıkaramayan itfaiye ekipleri aracına binemeyen Turgut Taşkaya'yı iş yerine kadar bırakmak istedi.
Ön tarafta da saklanıyor. Arka tarafa gitti.
İtfaiye ekiplerini meşgul etmek istemeyen otomobil sahibi Turgut Taşkaya olayla ilgili şunları söyledi.
Evde oturuyorduk Mehmet arkadaşımla. İşte Mehmet'in babası dışarıdaydı. Bize seslendi. Bu taraftan gelmiş herhalde. Görmüş. Direkt arabanın altına girdi.
Evet. İtfaiye ekiplerine haber verdiniz.
Yani onlar da gerekeni yapıyor zaten de şey göremiyorlar. Motor aksamı biraz şey olduğu için. Kıvraklı olduğu için.
Arabayla bir meşguliyetiniz var mıydı bugün içerisinde?
Eve gidecektim. Oradan işe gidecektim serviste ya da geç olacağı için buradan da işe gidebilirim. Bakalım hayırlısıyla inşallah çıkartırız da. Bu şekilde bir binmeyi düşünmüyorum yani.
Evet, Emre Aşık davasında yeni gelişmeler var. Eski milli futbolcu Emre Aşık'ın boşanma aşamasında olduğu eşi Yağmur Aşık'la sevgilisi olduğu iddia edilen Erdi Sungur hakkında planlayarak adam öldürme suçlamasıyla Düzce Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan davanın dördüncü duruşması bugün yapıldı. Emre Aşık yazılı talimatla duruşmaya İstanbul Anadolu Mahkemesi'nden katıldı. Geçtiğimiz aylarda eski milli futbolcu Emre Aşık'ın boşanma aşamasında olduğu eşi Yağmur Aşık ve sevgilisi olduğu iddia edilen Erdi Sungur'un hakkında planlayarak adam öldürme suçlamasıyla Düzce Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Bugün dördüncü duruşması yapılan davada mahkemeye Emre Aşık'ın avukatları tarafından sürpriz bir tanık getirildi. Yağmur Aşık'ın eski yakın arkadaşı Süleyman Tezcan verdiği ifadede "Yağmur beni öldürmek istedi, benimle tüm telefon konuşmaları var, mahkemeye bildirdik" dedi.
Eski milli futbolcu Emre Aşık'ın boşanma aşamasında olduğu eşi Yağmur Aşık'la sevgilileri olduğu iddia edilen Erdi Sungur ve Baycan Şenürek hakkında planlayarak adam öldürme suçlamasıyla Düzce Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın bugün dördüncü duruşması yapıldı. Mahkemeye sanık Erdi Sungur katılırken Yağmur Aşık ise katılmadı. Baycan Şenürek, Sekbis üzerinden duruşmaya katılırken Emre Aşık'ın avukatları da davada hazır bulundu. Ayrıca davaya sürpriz bir tanık da Emre Aşık'ın avukatları tarafından getirildi. Yağmur Aşık'ın eski yakın arkadaşı modacı Süleyman Tezcan tanık olarak mahkeme başkanına ifade verirken Aşık'ın kendisini öldürmek istediğini, ifade vermemesi, tanık olmaması için de tehdit edildiğini belirtti. Yaklaşık 2,5 saat süren davanın dördüncü duruşmasının ardından açıklamalarda bulunan Emre Aşık'ın avukatlarından Funda Sadık Ahmet Alp, Erdi Sungur ve Yağmur Aşık'ın adam öldürmeye teşebbüs dava dosyasına bir başka sanık Baycan Şenürek'in de Erdi Sungur'un ihbarı ile sanık olması ve adam öldürmeye teşebbüs konusuyla ilgili Anadolu Adliyesi'ndeki dosya birleşti, yani 3 sanıklı bir dava söz konusu dedi.
Erdi Sungur ve Yağmur Aşık'ın sanık olarak yargılandığı adam öldürmeye teşebbüs dava dosyasına bir başka sanık Baycan Şenürek'in de Erdi Sungur'un ihbarıyla sanık olması ve adam öldürmeye teşebbüs konusuyla ilgili Anadolu Adliyesi'ndeki dosyada buraya birleşti. Yani 3 sanıklı bir dava dosyası söz konusu. Bizim mağdur vekilleri olarak katıldık.
Duruşmanın çok hararetli bir duruşma olduğunu, ciddi deliller sunduklarını belirten avukat Funda Sadık Ahmet Alp, zor ve yorucu bir duruşmaydı dedi.
Zaman zaman sanıkların bir takım dava dosyalarında yapılan ev aramalarında bir kısım flash bellekler tespit edildiği için bunlar İstanbul'daki adliyelerde oradaki soruşturma dosyalarında dosyalarına sunulmuş olması sebebiyle oradan bu davamızda etkileyecek bir kısım bilgi ve belgeleri mahkeme huzurunda sunduk, beyanlarımızda bulunduk.
Mahkemeye sürpriz tanık olarak getirilen ve kendisini de ölümle tehdit edildiğini belirten Yağmur Aşık'ın modacısı Süleyman Tezcan ise Yağmur'la 2019 yılında bir defile vasıtası ile tanıştığını, bu dönem içerisinde Emre ile ayrılma olaylarının ortaya çıktığını söyleyerek hiçbir zaman bana zarar verebileceğini, benimle ilgili kötü şeyler düşünebileceğini aklıma getirmedim. Ama o kadar gözü dönmüş bir vaziyete geldi ki bu kişi herkesi öldürüp yok etmek istiyor dedi.
Bana da çeşitli oyunlar oynanarak, komplolar kurularak evime ajanlar yerleştirildi. Telefonlarıma ve bilgisayarlarıma casus programlar yüklendi ve bununla ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına zaten gerekli dilekçemi verdim. Şu anda soruşturma aşamasında gerekli belgelerle ve dokümanlarla kanıtlı, delilli, belgeli ve ispatlı bir şekilde.
Tezcan, Yağmur Aşık'ın kendisiyle telefon görüşmesi yaptığını ve cinayet planlarını anlattığını, bu telefon görüşmelerinin de mahkemeye sunulduğunu dile getirdi.
Bu kişi bu cinayet planlarının hepsini yaptı ve bana bunları beyan etti. Bunlarla ilgili de gerekli telefon görüşmeleri şu anda mahkeme tarafından da zaten istendi.
Bu mahkeme sonucunda telefon görüşmeleri de geldiğinde zaten bunlar da herkes tarafından görülüyor olacak. Beni de öldürmek istediler. Emre'yi de öldürmek istediler. Bu kişinin de bürokrasi tanıdıkları olduğunu beyan ediyorlar vesaire vesaire, güçlü bağlantıları olduğunu söylüyorlar ve insanları bu şekilde korkutarak sindirmeye ve susturmaya çalışıyorlar. Ama artık susmayacağım.
Evet, özellikle araç sahiplerini ilgilendiren önemli bir haber var sırada. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan 15 maddelik yeni af paketi borçların kapatılması için önemli bir fırsat sunuyor. Çıkacak yasa ile devlete olan borçlar yapılandırılıyor. Yasa teklifinin detaylarına bakıldığında araç sahiplerini ilgilendiren çok önemli bir düzenlemenin yer aldığı görülüyor. Bu detayda trafik cezası ile köprü ve otoyol kaçak geçiş gibi idari para cezaları ile ilgili. Normalde vergi ve prim borçlarının faiz ve cezası silindikten sonra ana paraya enflasyon farkı ekleniyor. Peşin ödemede ise enflasyon farkının %90'ı siliniyor. Bir başka deyişle ana parada indirim yok. Yeni yapılandırmada ise korona cezaları hariç trafik ve kaçak geçiş gibi idari para cezalarında istisnai bir durum söz konusu. Buna göre 30 Nisan 2021 öncesi döneme ilişkin ödenmediği için katlanan veya EDS yoluyla kesilip geç bildirildiği için yükselen trafik cezalarını yapılandırmak isteyenler peşin ödemeyi tercih ederse ceza asıllarında %25 indirim yapılacak. Mevcut durumda da kesilen trafik cezası 15 gün içinde ödenirse %25 indirim yapılıyor. Yeni düzenleme trafik borcu olanlara böyle önemli bir kolaylık sağlıyor. Sevgili izleyenler, Belediye Meclisi'nin Mayıs ayı ilk bileşiminde gündem maddesi otogardan Aydınpınar Caddesi'ne çıkan bulvara Aziz Yıldırım isminin verilmesiydi. Talebin oy birliğiyle kabul edilmesiyle o caddede çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Düzce Belediye Meclisi Mayıs ayı ilk bileşiminde yapılan oylama sonucu otogardan Aydınpınar Caddesi'ne çıkan bulvara Aziz Yıldırım ismi verildi. Bu kararla birlikte o caddede çalışmalar başladı. Geliş ve gidiş olarak iki şerite ayrılan yolda ekipler ayrıca kaza riskini de en aza indirmek amacıyla orta refüj şerit çalışmalarını da sürdürüyor. Evet, Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün girişimleriyle şehrin bütününe hizmet verecek bir şekilde düzenleme içerisine girilen Şıralık bölgesinde yapımına başlanan yedek stada yönelik çalışmalar devam ediyor.
Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün de yakından takip ettiği Şıralık bölgesinde oluşturulan spor kampüsünün projesi içinde bulunan yedek stat projesinde kazı çalışmaları hızlı bir şekilde ilerliyor. Başta amatör spor kulüpleri olmak üzere Düzce Spor'un da maçlarını oynayabileceği ikinci bir stat olarak kullanılacak yedek stadın bulunduğu alanda kazı çalışmalarına devam eden Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kısa sürede kazı işlerini bitirip alanı hazır hale getirmeyi amaçlıyor. Başkan Özlü'nün her platformda dile getirdiği Spor Şehri Düzce başlığı altında 7'den 70'e tüm Düzce'nin faydalanmasına yönelik atılan adımların bir an önce görsel olarak ortaya çıkartılması adına aralıksız çalışan ekipler stadın şehre kazandırılması için özverili bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Düzce'nin tüm Türkiye'ye örnek teşkil edecek bir spor şehri olması için çabaladıklarını, yedek stadın haricinde Şıralık bölgesinde oluşturulacak spor kampüsünün birçok amatör branşa ev sahipliği yapacağını ifade eden Başkan Faruk Özlü, her alanda Düzce'mize katma değer sağlamak için gece gündüz çalışıyoruz. Bu kapsamda şehrimiz genelinde ortaya koyduğumuz duruşu spor şehri Düzce konusunda da koruyoruz. Bu şehir ve Şıralık bölgesinde oluşturmak için çaba sarf ettiğimiz kampüs, sporun kalbinin burada atmasını sağlayacak. Kısa sürede yedek stadımızın yapımını tamamlayacağız. Ekiplerimize gösterdikleri özverili çalışmalarından ötürü teşekkür ediyorum dedi. Evet, bizler bültenimizi burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.